Merhaba arkadaşlar. Bir kolektif bakımımıza tekrar geldik. Bu sefer değişik olsun. Bir fal bakalım, bir de tarot, bir de melek kartlarını soralım dedim. Kolektif bir bakımdır. Bu arada Tubişkom Tarot'a hoş geldiniz. Söylemeyi unuttum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biliyorsunuz tarot bilinçaltı okumadır. Kahve fincanımız da faldır. Bakalım bugün falımız ne söyleyecek? Bir değişiklik olsun dedim. Bu aralarda da çok fazla yoğun olduğum için çok fazla çekim her gün yapamıyorum. Mesela dün yapamadım. Şimdi arkadaşlar kalbinizdeki niyetiniz ne, her neyse ona odaklanın öncelikle, onu söyleyeyim size. Ben kalbinizdeki hasrete, acıya niyetlendim. Partneriniz ile bir üzüntü yaşıyorsanız ona niyetlendim. Aranızda sorunlar varsa, ayrıldıysanız ne olacak, ne bitecek, onlara niyetlendim. Siz yine de niyetinizi kendinizce tutabilirsiniz. Şöyle tutalım. Arkadaşlar burada baktığımız zaman ne diyorum? Gerçekten bak burası ne söylüyor biliyor musunuz size? Ne sıkıntı olursa olsun etrafınızı sıkıntılar sarmış, evet. Ama ve lakin sanki böyle hani iki insanın ayaklarını birbirine bağlar ya böyle kader. Ne yaşarsan yaşa sanki kader böyle dönüp dolaşıp sizi tekrar bir araya bir şekilde getiriyor gibi bir şey gördüm burada arkadaşlar ya. Hani bak aranızdaki köprü, nasıl söyleyeyim, birbirinizden kopmuş gibi gözüküyor. Ama sanki böyle sürekli o seni düşünüyor, sen ona enerji gönderiyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani sen onu düşünüyorsun, enerji gönderiyorsun. O seni düşünüyor, enerji. Ama sanki böyle birbirinizi deli gibi düşünüyorsunuz ki karşı taraf daha yoğun düşünüyor. Ama bir engelden sebep sanki bir araya gelemiyorsunuz. O şekilde söyleyeyim. Görüyor musunuz yani, bak ne kadar güzel çıktı yani. İçine bakayım. Oh evet. Bir de şeyi merak ettim. Hep ben çok yönlü bakmayı severim arkadaşlar. Hep tarota bakıyorum. Bir de fala bakayım ne diyecek dedim. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Görebilmeniz için büyük fincan içtim. Kapattım. Göstermeye çalışıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Orada oluşmuş olan boylu boyunca yatan, karanlığa gömülmüş insanı görüyorsunuzdur. Adeta mezara girmiş yani, mezara girmiş. Ne kadar sıkıntılı görüyor musunuz yani etrafı. Ve etrafında böyle kalabalık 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 kalabalık. Tarot'un da söylediği gibi arkadaşlar. Hani bir sıkıntının oluştuğunu fincanımız da söylüyor. Bir sıkıntı var diyor. Çok da hoş bir sıkıntı olmadığını söylüyor. Zaten az buçuk faldan anlayan insanlar şöyle ortaya baktığı zaman ne demek istediğini fincanın anlayabilir.
Kısa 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 kısa, küçük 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 daha doğrusu size yol yapmayı planlıyor ve bu yolun sonunda sizinle bir konuşma yapmak istiyor. Sanki öncesinde bir haber gönderecek. Öncesinde sanki bir haber var. Birini devreye sokacak. Galiba size hiçbir kanaldan ulaşamıyor. Ulaşamadığı için de kuvvetle muhtemel biriyle haber gönderecek gibi gözüküyor. Ama bakın burada size gelişi var ama aynı zamanda size bir öfke, bir çirkin düşünceler burada da çıktı. Görüyor musunuz? Bakın gözü üzerinizde. Her ne kadar ayrılmış olsa da bak sanki üzerinizden bir şeyleri çekmiyor. Ne elini çekmiş, ne ayağını çekmiş, ne gözünü üzerinizden çekiyor. Sanki dört kanallı sizi izliyor ve her izlediğinde ya da aldığı her bilgide burada sanki köpürüyor bak, kafası böyle kendi boylu boyunca yatıyor yani. Bildiğiniz hasta olmuş, o şekilde söyleyeyim. Tek amacı, şuraya bakarsanız şöyle ışığa doğru tutacağım da tutamıyorum. Şurada tek amacı bak sizinle tekrar bir araya gelmek, bütün olmak. Bak en büyük muradı bu ama muradı şu anda sıkıntıda. Görüyor musunuz şu şekilde bak iki insan tekrar vücudu bir beden oldu, kafalar ayrı. Hani dedim ya, kimi insan vardır ne olursa olsun hani kader ağlarını örer bir şekilde yani bir araya tekrar gelir ve anlayamazsınız nasıl geldiğini. Tek bildiğim şey sizsiz çok sıkıntıda. Şuraya kart soracağız. Şuraya sıkıntılı bir yatış verdi. Onun ne olduğunu soracağım. Nedir ne değildir diye soracağım. Gelecek olarak dökerim ben bunu arkadaşlar. Herkes haneye vurur ama ben hane değil, kişinin gelecekle ilgili yaptığı planlara odaklanırım burada. Dediğim gibi herkesin açılımına, yorumuna saygım var. Evet, görüyorsunuz dışarıda nasıl bak, koskoca bir deve olmuş. Aslında siz nasiplisiniz. Geleceğinizde çok büyük bir deve var. İzleyen arkadaşıma söylüyorum ama sanki bu deveyi, bu dışarıdaki bu şahıs bak kafasına oturmaya çalışıyor. Sanki devenin size gelmesine engel olmak istiyor gibi gözüküyor burada. Haneye giriş yapmak istiyor. Bakışları görüyorsunuz burada. Anlatabiliyor muyum? Nasıl bakıyor? Bak şuradakini de bakarsanız görürseniz yani az buçuk ahtapot gibi olmuş sanki elini kolunu sizin bulunduğunuz alana giriş yapmak istiyor. Kendisi çok büyük sıkıntıda burada. Neye sıkıntı? Buradaki suratı da görüyorsunuz. İnek kafası gibi olmuş. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Bakın. Bak gözü bile çıkmış, görüyor musun? Tamamıyla gözü üzerinizde. Kendisi sıkıntıda. Sizi de nasıl sıkıntıya sokabilirim diye düşünceler içerisinde, görüyorsunuz değil mi? Oo. Gözyaşı var mı? Var arkadaşlar.
O çok gözyaşı var, çok gözyaşı var. Bu onun gözyaşı da olabilir. Ya da sizden yana kötü bir haber alabilir. Siz tamamen yolunuzu çizmiş, hayatınızı birine alıp onunla bir yol çizecekseniz ve bunun haberini alacaksa bununla ilgili de deli gibi gözyaşı döküyor diyebilirim. Görüyorsunuz. Bakayım şu şekilde de bakayım. Evet. Bakın. Görüyorsunuz nasıl öfkeli bak. Çok kötü bak, şurası çok büyük sıkıntı veriyor ama sizinle hiçbir alakası yok arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle alakalı nasıl etrafı kapanmış. Şöyle bakın, görürsünüz bakışları, görürsünüz gizli gizli izlem, gözlem, gözlediğini gösterir bu. Anlatabiliyor muyum? Buna ne olmuş ya? Bozmuşum. Üf. Bakın burada gizli gizli izlediğini gösteriyor. Of, burası birazcık sıkıntılı çıktı arkadaşlar. Burada sıkıntılı çıktı. Ay, ne hale geldi bu? Peki soralım bu sıkıntı nelerdir diye kartlarımıza soralım. Gerçi ben biliyorum da çok değil. Bak burada iki insan sırt sırta gelmiş, görüyor musun? Bu dışarıdaki insanla siz sırt sırta gelmişsiniz. Sanki böyle birbirinize sırtı böyle hani arkanıza dönmüş olsanız da bak nasıl bak sırt sırta geldiniz. Onu dışarıda bırakmışsınız, boylu boyunca nasıl yatıyor bak. Hasta beklediği amaca ulaşamamış, biliyor musunuz? Belki sizi biraz tahrik etmek, sizi kıskandırmak, sizi delirtmek. Biraz daha fazla üzerine ilgi, sizin sınırınızı bile kontrol etmek için bile bunları yapmış olabilir her şeyi ama kendisi olduğu gibi sıkıntı boylu boyunca kendisi yatışa geçmiş. Peki aranızdaki bu ilişki düzelecek mi diye kartlarıma sormak istiyorum. Büyük sıkıntı veriyor. Kişi sıkıntıda. Yani siz sıkıntıda değilsiniz. O birazcık ejderhaya dönüşmüş ama kendi kendine düşmanlık planlayabilir, size öfkelenebilir. Ama siz onu kuvvetle muhtemel gerçek anlamda yüreğinizden gitti gidiyor. Daha doğrusu hani aşk değil de artık sizde yapılan haksızlıkların acısı kalmış diyebilirim. Eksik hissediyormuş arkadaşlar. Sizsiz kendini eksik hissediyormuş. Aslında amacı bu değilmiş. Size yaptıklarından ötürü yanılmış. Anladın mı? Aslında bir amacı varmış aslında. Sizi kudurtmak, delirtmek, daha da üzerine. Hani onun için bir savaş yapmanızı istemiş sizden, öyle söyleyeyim. Size ringe çekmeye çalışmış. Bak hani nasıl söyleyeyim?
Gidiyorum, ediyorum ama sen benim peşimden koşacaksın, beni çok özleyeceksin, bensiz acı çekeceksin mantığıyla gitmiş. Onun bilinçaltı için söylüyorum. Bu faldı. Bu da bilinçaltı okumamız oluyor. Ancak bu sefer dilediği gibi hiçbir şey olmamış, inanılmaz karamsarlığa kapılmış. <clears throat> Ondan sonra nasıl söyleyeyim, gerçekten başarısızlık elde etmiş bu kraliçe üzerine, öyle söyleyeyim. Yani dişil veya eril olarak almayın. Sizin üzerinizde nasıl söyleyeyim, siz daha doğrusu şöyle söyleyeyim, Tılsım Kraliçesi, siz kendinizi başka bir şeye odaklanmışsınız. Başarınıza odaklanmışsınız, iş hayatınıza, aileniz varsa ailenize, çocuklarınız varsa çocuklarınıza. Hani bu kişiden odağınızı çekmişsiniz. Bu kişiden odak gözükmüyor yani. Odak çekilmiş. Tabii o da umduğunu bulamamış. Allah Allah, hep çift çift geliyor arkadaşlar. <clears throat> Ondan sonra o şey zannetmiş, ben yaparım ederim, ihtiyacım olduğu zaman da o bana tekrar geri döner. Bir şekilde onun merhametiyle oynarım, ben onu bir şekilde kandırırım. Ne zaman ihtiyacım olsa kapısına giderim, o da bana kapısını sonuna kadar açar. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde düşünmüş ama siz her şeyi geri çekmişsiniz. Ters tılsım altılı sonu söyler. Maalesef ve maalesef sizi kaybetmiş. Her şeyinizi geri çekmişsiniz. Her şey, planları da otomatik olarak ertelenmiş. Bunu söylüyor. Mezar neydi peki? Çünkü sizi kaybetmiş. Sizi kaybettiği için mutsuz hissetmiş. Ölü gibi adeta yaşayan ölü. Çok üzgün ve sizin tarafınızdan sevilmediğini düşünüyor. Aşkta da gerçekten oldukça hüzün yaşıyor. Yani gittiği yerde de aradığını bulamamış. O şekilde söyleyebilirim. Bulamasın, beter olsun. Şimdi ne oluyor? Zihinsel olarak birazcık berraklık oluşmuş. Ne gibi berraklık? Artık sizin ona karşı gerçek anlamda, ciddi anlamda kendinizi çektiğinizin farkına varmış. Ve artık neyi nasıl yapacağını net olarak kafasında oturtmuş. Bütün fikirlerini bir araya getirmiş ve sizinle gerçek anlamda bir yolculuğa çıkmak istiyor. Bununla ilgili de dengeyi sağlayıp harekete geçmek istiyor. Çözüm bulma istiyor. Ama tabii bu süreçte de haliyle delirmiş, adeta hasta yatıyor. Falımız da bunu söyledi. Bu da bunu söylüyor yani. Çok da iyi değil. Çünkü neden? Siz çok şefkatli bir kadınmışsınız veya insan mısınız, öyle söyleyeyim. Gerçekten o duygularını, yani karşı partnerinizin duygularını çok iyi besliyormuşsunuz. Empatik ve duyarlıymışsınız da. Bulamadı tabii ki sizden nasıl <laughs> ötesini. Öyle söyleyeyim çünkü herkes kimseyi çekmez yani. Siz öyle bir insanmışsınız. O çok sığmış, o çok bencilmiş ve sizden çok talepleri olmuş. Yani ne hata yaparsa yapsın sizin onu affetmenizi istemiş. Burada onu gösteriyor yani. Ondan sonra tabii siz bunları yapmayınca şimdi size karşı acımasız bir hırsı var.
O yüzden bir önceki şeyimiz, açılımımız kötü çıktı. Hırsı var. Neden? Bu hırsı da yapıyor. Hırs ediyor size karşı, adımlar atıyor. Ama geliyor sanki başardı zannediyor ama kısmi bir başarı elde etmiş oluyor. Ne yapıyor bu sefer? Üzüntü içerisinde kendini kötü hissediyor. Hayat yaşamı, nasıl söyleyeyim, canlılığı azalıyor. Bir türlü iyileşemediğini görüyorum yani. Zayıf kalıyor, kırılgan düşmüş artık, o şekilde söyleyebilirim. Ve artık kendini kontrol edemeyecek söyleyeyim. Artık bu ilişki üzerine çok da sabrı kalmamış. Ama cesareti eksik, hala da o cesareti toplamamış. Bir önceki açılımda da dedik ya, bir tıkanıklık var, kuvvetli muhtemel değil. Bak görüyor musun? Kılıç üçlüsü, üçlülük bak dilim dolaştı ya. Üçlü ilişki içerisinde hala da bu şekilde yapıyor ama aynı zamanda diğer partnerle, üçüncü kişiden de bir bağ kopukluğu yok. Anladın mı? Anlatabiliyor muyum yani? Ondan sebep zaten sizi kaybetmiş. Bu ilişki bundan sona ermiş. Şimdi hayır efendim, sen üçüncü kişiyi de kabul edecektin, onu da kabul edecektin. Bir de senin çekip gitmen onu yasa boğmuş. Kalbi çok kırık olduğunu söylüyor. Duygusal olarak da acı çekiyormuş. Beter ol. Üçlü ilişki, üçlü ilişki. Bu ne bak, şeytansın işte. Şeytan kartı çıktı. Anladın mı? Ne istiyormuş biliyor musun? Hani o üçlü ilişkiler içerisinde olsa da gitse de geleceği kapı yine sen misin? Seni böyle köleleştirmek istemiş. O şekilde söyleyeyim yani. Para bağımlılığı da var burada. Eğlence bağımlılığı da var. Ne bileyim işte müstehcen kısım, öyle söyleyeyim. Hani her çiçekle bal alsın, yatsın kalksın. Oh kafa on numara yaşasın. Onu ayarsın, onlar onu ayarsın. Sen de öyle köle sistemi, köle, sen de seni de köleleştirsin. Sen köşede otur, ağla, zırla. O sana geri döndüğünde oh de, şükür et, ellerini aç, dua et, bana geri döndü diye. Yani böyle bir saçma zihniyet var mı ya? Anladın mı? Çok saçma bir zihniyeti var. Bence bu arkadaş gitsin bak. Ondan sonra bunları düşünmüş ama eline geçirememiş. Olmamış. Başaramamış. Şimdi ne düşünüyor? Vay efendim, sen nasıl dünya kurarsın? Hani nasıl onun peşinden koşmazsın? Bundan sebep böyle işte koşmadığın için, sana da burada eziyet çektiremediği için, ruh hastası olduğu için kendi eli kolu ayağı bağlanmış. Kendisi esaret içerisinde burada, o şekilde söyleyebilirim. Anlatabiliyor muyum? Kılıç sekizlisi bunu söyler. Şimdi ne yapacak? Parazit yapacak tabii ki. Ondan sonra çünkü şans tamamen kötüye gitmiş. Kafasında kurduğu planlar, projeler hepsi bitmiş. Zihinsel blokaja girmiş yani. Ondan sonra neden şu anda sana parazit yapamıyor? Çünkü öngöremediği bazı engeller var. O engelleri kaldırmak istiyor. Atıyorum sizi alacak, örnek veriyorum, aynı evde yaşayacaksınız. Daha evi kuramamıştır.
Ya da seni alıp götürebileceği bir alanı sağlayamamıştır. Ya da tam olarak karar verememiştir. Hani buraya geldiği zaman seninle çıkacağı bir kavga olacak yanına geldiği zaman. Ondan sonra belki seni ikna edemeyecek. Ondan sonra B planını, hani B planında sıkıntılar vardır. A tamam, A'da sıkıntı yok A planında. A planı seni bir şekilde kandırıp geri döndürmek. Ama kanmazsan B planını devreye sokacak ya ruh hastası. O B planında bir ufak tefek engeller var yani. Ya korkuyor, cesaret eksikliği dediği gibi kartların. Son kartları çekeyim arkadaşlar. Ama her şeye rağmen bak yine kartlar onu çok sevmedi. Çok bağnaz bir insan ve şovenist, yani şovenistler. Şovenist ne demektir arkadaşlar? İstediğini alamadığı zaman her türlü kötülüğü yapacak, kindarlık besleyecek insandan. Yani tam bir şovenist der benim kartım ona. Yani dedim ya burada A planını devreye sokamazsa B'de sıkıntılar var B planında dedim ya. Yani B planı istediğini senden alamayınca o kötü planları devreye sokacak. Çocuk gibi şımarık. Anladın mı? Benim değilsen her türlü kini, öfkeyi, nefreti sana kusabilir yani. Bilgin olsun. Bundan bahsediyor. Anlatabiliyor muyum? Az da olsa o zaman karanlık dönemden çıkabileceğini düşünüyor. Yani öyle başaramazsam bu şekilde mutlaka baskılarım, bu başarıyı elde ederim. Geriye küçük küçük de olsa bu şekilde kazanırım. Bir iki baskı, üç, yeter ki beni dinlesin, bir daha dünyama gelsin. Ben onun kalbini tekrar hoş ederim. Ya da ya herro ya merro. Anlatabiliyor muyum? Son kartı çekiyorum arkadaşlar. Evet bak A planı düşecek diyor. A planı düşecek çünkü siz katiyen bu sefer çok sert duruşunuz var. O yüzden A planı kesintiye uğrayacak diyor. İşleri yarım kalacak diyor. O an diyor A planıyla başarı elde edemeyecek diyor. Bir süre hareketsiz kalacak. Ondan sonra B planının devreye sokacağını söylüyor arkadaşlar. Melek kartlarımıza da soralım. Melek kartlarımızla onun size mesajı nedir? Onu soralım. Sonra da hayatın size mesajını soralım. Bu sefer bir değişiklik olsun dedim arkadaşlar. Hani genel bir bakım olsun, kolektif olsun. Falla bilinçaltı okumayı bir arada yapalım dedim. Bir dahaki çekimde bundan önceki videoyu devam ettireceğim. Çünkü sabırsızlıkla onu beklediğiniz ama çok ağır geldi o açılım bana. Yani büyük arkana değil de normal kartlarla açayım birazcık. Arkanalar yoruyor beni, siz de fark ettiniz. Bu kadar enerjik olmuyorum.
Ama yine de birkaç gün süre geçsin, fikirleri değişti mi bakalım. Meleklerin mi diyelim, pardon, onun kalbindeki mesaja baktım. Evet, yine aynı mesaj hemen hemen o kadar kartın içinde hep aynı mesaj. Size niyet çektiğim zaman izleyicilerime. Sana diyor ki yüreğindekileri söyle diyor bana. Neyi söyleyeceğim sana daha ya? Allah'ın ruh hastası yani. Yapacağını yapmışsın. Ya anlamıyorum bu insanları ben ya. Bil ki diyor sana kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar. Yani ne demek istiyor? Bana diyor bir adım at diyor. Bana sevgini ifade et diyor. Benim için çabala diyor. Benim için bir şeyler yap diyor. O zaman diyor benim diyor kalbimdeki aşk diyor çiçeklenecek diyor. İkimiz için de açacak diyor. Oldu canım, başka ne istersin? Ha yani bak ne diyor? Geçmişi unut diyor sana. Geçmiş şifası diyor. Yani geçmişi, her şeyi unut. Geçmişi kenara bırak, şifalanalım diyor. Artık geçmişle de barış, benimle de barış. Affet beni diyor. Beni de şifalandır diyor. Şu anki yaşadıklarımızın hepsi diyor geçmişte yatıyor. Geçmiş hatalarımdan. Oldu başka? O zaman diyor tüm kısıtlamalarımızdan kurtuluruz diyor. Özgür oluruz diyor. Anladın mı? Ben diyor bunun için çabalıyorum, çalışıyorum. Sen de birazcık çalış, çabala diyor. Oldu canım, başka? Emredersin. Prensim. Prensim. Kralım. Kralın çocuğusun ya. Haremin var ya. İstediğini haremine katarsın ya. Erkek veya dişil. Fark etmiyor. Melek, evren sana ne diyor peki? Sevgi yolla diyor. Ha? Kime yollayacağız? Sabırla bekle diyor. Bekleyelim. İlahi adaletten bahse başardın diyor. Evrenin sana mesajı ise güzel izleyicim. Senin sevgin diyor. Gerçekten siz izleyen arkadaşlarımızın sevgisi gerçekten düzgün yani. Bozmuşum bunu. Çok sinirim bozuldu. Bunları hemen çıkarmam lazım. Senin sevgin karanlığı aydınlatacak. Kalplere sevgi tohumları ekecek ve sonra sevginin pembe gülleri senin için açacak diyor. Yani bunun burada söylediği var ya hani. Nerede söylüyordu lan bu? Şurada bir yerde söylüyordu galiba. Heh, burada söylüyordu. Diyor ya pembe güller açar ikimizin de yüreğinde, sen bana sevgini. Gerek yok diyor, buna göndermene gerek yok diyor. Senin sevgin zaten tüm karanlığı aydınlatır. Neden bu ruh hastasının hayatını, dünyasını aydınlatmaya çalışıyorsun ki? Düşün diyor. Sen diyor o senin dünyanı karartıp seni tek başına bırakırken ondan sonra yaptığı kötülüklerden ötürü çekiliyorsun, acılar içerisinde o karanlıktan sen tek başına çıkıyorsun. Sonra bu ilahi adalet devreye dönüyor, karanlığa düşüyor ama bak kendi elleriyle seni karanlığa sokuyor ama kendi elleriyle kendi düştüğü karanlıktan senin onu kurtarmanı istiyor. Neden seni kurtarayım kardeşim ben ya? Neden kurtarayım? Beni karanlıklara iten sen değil miydin?
Bana bu kadar azabı, acıyı, üzüntüyü yaşatan sen değil miydin? Kalbimi yaralı bıraktın. Ne için? Yaz geldi, oran buran ayrı oynadı. Defol git şimdi. Kışı da onlarla geçir, yazı da onlarla geçir. Defol git lan. Deli midir nedir ya, yemin ediyorum var ya, hasta oluyorum bu kartlar çıktığı zaman. Her şeyi yapıp bir de senden bir şey bekliyor ya böyle bu ruh hastaları, deliriyorum. Evren de sana ne diyor? Hiç gerek yok diyor yani, evren de sana diyor at bunu, at bunu gitsin diyor. Çünkü senin sevgin o kadar çok güzel karanlıkları aydınlatır ki diyor. Başka kalplere de sevgi tohumu eker diyor. Ve sonra diyor siz diyor birbirinize olan sevgiyle diyor pembe gülleri kendiniz için açtırırsınız diyor. Gerek yok. Gerek yok. Gerek. Sadece sabırla bekle diyor. Gerçek aşkı, gerçek sevgiyi, her şeyi bulacaksın diyor. Güzelliğinin gülleri diyor bak sabrın bahçesinde yetişir. Ne kadar çok gül kart çıktı arkadaşlar. Bunların hepsinin anlamını bilseniz bu kadar tevafuk, tesadüf neye inanıyorsanız olamaz yani. O senden gül istedi, evren sana güllerden bahsediyor ya. Ve başardın diyor. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar. Yani artık ilahi adalet istersin, ne istersin bilmiyorum. Belki başkasıyla bir yol çizmek istersin. Onu istiyorsan onu da başardın. Kalbindeki bu kişiyi, seni bu kadar üzen, karanlığa gömen insanı unutmak istiyorsundur. O acıları bitirmek istiyorsun. Bunu da başardığını söyleyebilir. Aynı zamanda eski partnerin kapında sürüm sürüm sürünmesini istiyorsundur. Bunu da başardığını gösteriyor. Her türlü başardığını gösteriyor. Artık senin üzüntülerin bir kenara bırak. Gönlünde neyi istiyorsan onu başardın güzel arkadaşım, bunu bilmeni isterim. Gerçekten zirvedesin. Gerçekten pırıl pırıl bir zirvedesin. Bunun tadını çıkar. Gör bak kapında nasıl sürünecek. Gör bak. Anlatabiliyor muyum? Ama sen gerçekten bunu umursamayacaksın. Baksana nasıl parlıyorsun. Senin dünyan, hani arkadaşlar insanlar birinden ayrıldığı zaman yüreği çok acır. Sanki bu aşk acısı hiç bitmeyecek. Hayır, hiç alakası yok. Hayatına öyle temiz, öyle güzel, öyle kaliteli, tam istediğin insanlar girer ki o kimmiş dersin ya. Ayırdım bir saniye acırsın. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Umarım bu kart hayatınıza hızla başardın diyor çünkü. Artık zirvede olduğunu söylüyor. Şu şekilde yapayım arkadaşlar, odaklansın. Odaklansın ve enerjisi size doğru hızla aksın. Sizleri seviyorum. Bugün farklı bir kolektif yaptık. Enerjisel olarak güzeldi. Her şekilde eski partnerimiz çıkıyor. Çıkması olmaz. Tamamen biteceği günler de gelecek arkadaşlar. Yeter ki bizlere, sizlere bela olmasın. Sizlere musallat olmasın. Anlatabiliyor muyum? Üzerinize uyduysa uyduğu şekilde alınız. Uymayanları lütfen evrene gönderiniz.
Eğer üzerinize uyduysa olumlu kısımları, pozitif kısımları aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim diyebilirsiniz. Bir sonraki kolektif arkadaşlar, kendimi iyi hissedersem, yoğunluk var. Yine büyük arkanalarla bir önceki videoyu üzerine veyahut normal desteğiyle bir önceki video üzerine bir şeyler, bir açılım yaparız. Hiç girmek istemiyorum o derin enerjiye ama sizler için gireceğim. Bir bilseniz, bir bilseniz, yemin ediyorum 2 gün boyunca yattım. Dün hem kalabalıktı, misafirdi, hem de ağırlığından yattım, uyudum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu, sağlıklı, aşk dolu günler sizlerin olsun. Hoşça kalın.